İnanamıyorum bu kadar iyi, sen nasıl 8 kill alabiliyorsun ya sadece?
Git sarı git.
Abi bunlar sadece beni hilesi yapıyor ya. Ananı koyayım senin. Ya atacağım ya.
İki tane site var, bir tane CT var.
Abi bana P90 mermisini sıktığı yeri gördün mü? Tamam, vuramadığım anı siktir et de.
Götünüzü kollayacağım diye geldim
P90 ya abi bu karmaşa ne ama ya, bir şey anlatıyorum ya. Ya s**sin gibi takımı be birader ya.
Şimdi ninja yapacağım.
Adama neydi atarken mermi yedi. <laughs> Ya sikeyim ananı birader. Abi sikin kaç santim? <laughs> 12. <laughs> Şaka şaka 7. <laughs> Onu kodum yarra. Oradan soruyu sikeyim ya. Hala da aynı şakalar ya. Ömer'i kikmek isteyen bir yazsın. <laughs> Ulan kanziler ne adamlarsınız ya. Sakso Baba 31. Ulan ya ne adamlar var ya. Arkadaşlar bu Barış Bıra meselesi niye bu kadar uzadı ya? Ya insanların özel hayatını neden sosyal medyaya taşıyor bu insanlar ya? Ya kardeşim yani ne saçma bir şeydir ya. Bu ne saçma bir şeydir ya. Yanlış mıyım? Barış kim? Barış Bro. Bilmiyorum oğlum ya. Tanımam etmem kanka, ne bileyim amına koyayım ya. Daha yani şu olayları da gördüm. Yani demek ki bak PR yapabiliyormuş şu özel şeyleriyle birlikte. Neydi o? Ya bu gece gel ya da bu gece gel var ya, o oymuş. Ben ne bileyim amına koyayım. Ben ya bu gece gel ya da bu gece gel diye gitar çalan bir adam diye biliyordum amına koyayım. Barış Bro oymuş ama ki yani ne yayını ya PUBG Mobile yayını yaparmış. Yani öncesinde de bilmezdim de. Ne yapar ne eder bilmez idim. Gittim olayları takip ediyorum ya. Yani nedir ne değildir anlayamadım tam. Çözemedim. Çok da <laughs> sikimde değil aslında da. Ya olayları da şeyden görüyorum ya. Yok YouTube'da birileri paylaşıyor. İzlediğim eleştiri kanalları, şartlar, jurtlar var. Onlar paylaşıyordu, oradan gördüm. Abi Buranın espor takımı da var. Vardır da ne başarısı var yani ne başarısı var derken muhtemelen PUBG üzerine sadece. PUBG üzerine, PUBG haricinde başka bir başarısı olan bir takım mı bilmiyorum. Hani PUBG'de de başarısı var mı onu da bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Ha diyorsan ki PUBG Mobile'da başarısı var. Eyvallah bir şey demem de benim izlediğim bir yer değil yani. Popüler olan bir yer değil. Aslında Twitch'te, Kick'te böyle büyük taşaklı yerlerde popüler olan bir şey değil PUBG Mobile yani.
Ya cinsel penis.
Cinsel cenisin rütbesine
Sen rütben ne amına koyayım? Kusura bakma da yani.
Amına yarraydık ya.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Sen geçen elki mor değil misin? Darman o. Darman.
Darmantlı aynen.
Hacı benim aynen bu
Selamünaleyküm.
Gel de global bir şey falan sikeceğim ya.
Cinsel cenis sen Mevlana mı yaptın da aynı? Mevlana hareketi gördüm orada.
Yok be oğlum saçmalama amına koyayım, ne alaka?
Ay sikeyim.
Takıma bak amına koyayım.
Kanka bende hile var, hepsini tutarım zaten. Orospu çocuğu dikoy atmış ya.
Fark ettim de.
Abi önden dikoyup dön dön döndü bunlar. Dön dön ben alırım burayı dön. Short girdi bak. Adamlar önden decoy atıp arkadan flash attı. Amını sikeyim. Bunlar tam deli ya. Short giriyor.
7.
B var.
Değil mi var?
Kral senin bu rozetler ne böyle? <laughs> Amına koyayım bitmiyor kaydır kaydır.
Manyak ya.
Oğlum 100 tane rozet var lan.
Hepsi dışarı.
Ama hepsi dedin ya.
Ya dayı yalan konuşma amına koyayım.
Evet, özür dilerim.
Ya ama senin hile bozuk ya.
Özür dilerim. Evet.
Lan iki tane de bari bir tane gördüm. Gördüğünü söyle amına koyayım.
Evet.
Bakacaktım normalde her yere ya.
Bir şey diyeceğim.
Evet, evet, evet.
Yeşil, yeşil bir şey diyeceğim.
At kanka beni de amına koyayım.
Sen,
Bütün şeyim kaçtı, hevesim kaçtı.
kanka sen yayıncı Ömer değil misin? İsmini değiştirmişsin amına.
Yok yok kim lan.
Hay anasını satayım ya.
Ya bırak bu işleri, geçen gün beraber girdik seninle amına koyayım.
<laughs> Yine ayıktılar amına koyayım ya. Yine de şifre olduk amına.
Ben gidiyorum yeşilin götünde.
Ama adamın sesi bana bir tanıdık geldi. Girdik muhtemelen. B giriyor. B girdi.
Ya profilinde Ali Koç fotosu olan adamla hayır mı gelir?
3B var.
Araba var.
Vurdum mu onu ben?
Bir
Karbican.
Bir tane box var.
Ya ananı bu da bizim chatten galiba ya. Anasına söylemeyeceğiz adamı şimdi ya. Ya kafayı vurdum olmadı ya. Ömercik miydi neydi o kadar. <laughs> Ömercik amına koyayım. <laughs>
hangi kanal el sallayalım ya?
Ömercik.
Twitch mi?
Evet.
Böyle Twitch, Kick ikisinde de vardı hatta yayının da 600 kişi falan izliyordu o sıra ya.
<laughs> Ayşe Marun'un.
Ne olduk amına koyayım?
Şu an açık mı yayın?
Yok be kanka ne yayını ya.
Bilmiyorum ki, unuttum kanalın ismini.
Ananın ama amına koyayım ya. Ananın ama amına koyayım ya.
Double door arkası var. Double door içi var.
Ya şu an rezil mi oluyoruz? Ne oluyoruz?
Rezil oluyorsun kanka.
Yok yok açık değilmiş yayın.
Öyleyse avlayabilirim.
Yayın açık değilmiş.
Yakın gelmiş bak.
Oh.
Xbox var.
Ah be, bombayı aşağı düşürdüler.
Lan be şansa bak, adam nasıl zorla hileyle girdi oraya, gördünüz mü? Hile yaptı girdi adam ya. Arkadaşlar bu kanalın aktifliği artmak zorunda. Her gelen 82 tane mesaj atacak abi sürekli.
Amına kodumun kantini sana çalışıyor bir tek zaten.
Susarak izlemek yok abi. Kusura bakmayın. Kick'e geçtik. Bir şeyler yaptık. Bunun abi karşılığında sizden de destek bekliyorum. Hocam bir pite mata bir yere bak. Amına koyayım. Last pit'te kanka muhtemelen. Ha site'miş, site.
Aynen kanka.
Ya amına koyayım sanki yanlış infoyu öldüm birader ya. Sen çıktıktan sonra söyledik zaten ya. Sanki amına sikin info yanlış verdik de oraya bakacaktı, oraya döndü de öldü.
Özür dileriz cinsel penis.
Tamam o zaman sıkıntı yok kanka.
Amdan olan ya.
70 bin mesaj gelirse 70 bin TL'lik zararımız karşılanır peki. Ne bileyim ben amına koyayım onu mu ölçüyoruz birader? Mesaj başına 1 lira mı geliyor ya? Şu yayınları mesai saatlerinde aç, abone olurken banka komisyon kesiyor. Nasıl ya? Ha? <laughs> Manyak mısın oğlum? Short giriyor.
Long çıktı.
Bir tane daha var. Bir tane daha var.
Kardeşim 3 liranı ben veririm amına koyayım ya. 3 lira için ağlama ya. Geliyor ikisi de. Ben bilerek ses verdim.
Sen sağdan al. Sağdan al direkt.
Ama kanka vur. Ama kanka vur.
Helal.
Arkayı yarayacaksın pisiki. Götünden çok hoşlanır böyle götü yarayacaksın.
Bunu iste.
Yapamazsınız onu.
Neyi? Olur.
AWP iste.
Ben sana, sen bana unut, ben sana hiçbir şey atmayayım kanka. Param varmış amına koyayım.
Tamam olur.
<laughs>
Eyvallah. BG almadık.
Nice, nice trade amına koyayım.
B. Gel lan. La bir B alsın lan. Short girdi amına koyayım. Ya kanka ya.
İçeri.
Mor yardım. Short.
Short.
Lower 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 da atladı lower da.
Nasıl ama kanka, nasıl oynadık beyler? Bir moral alkış alabilir miyim? Arkadaşlar bakın, bunu float şeklinde atmayalım. Bakın. Bunlardan birer tane atalım. Tak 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 bastığınız zaman anasının amı gibi doluyor chat. Bunu yavaşça bir öğrenmemiz lazım. Abi biz niye 8 kişi aynı yeri tutuyoruz ya? Aldım ya zaten orayı ya. Of of. Mor bir saattir AFK. Beyler bakın, AFK kalmamamız lazım. Giriyorlar.
Tünele dikkat. Yandı. Sayda geldi.
Windows 6. Amına koyayım, görüyor musunuz nasıl vuramadığımı?
İşte bu kadar ya. Bu ya.
Az siktir ya, atamadı smoke tüh. Ya kanka ananın amı da 15 can nasıl bıraktın o smoke'tan ya? Sokayım böyle oyunu ya. Ne kanka bunlar? Lan oğlum adama sıkıyorum ya. Nereye sıktık ya? Ne koyayım, adamlar koşarken smoke sıkıyor, kafamıza geliyor mermiler. Biz atıyoruz anasını amına gidiyor ya. Ben bırakıyorum kanka oyunu. Sikerim, oyuncak oyunun varsa oynasın ya. Uğraşamam. Bu ne kanka amına koyayım. Var mı oyuncak? Yani sikimle de oynasın.
Long'da.
Oğlum boğazım çok kötü ağrıyor ya. Oğlum bak benim boğazım bozuldu ya.
Yayındaysan kliniğimi tanıtabilir miyim? Geç.
Doktorların bunu yapması yasak.
Ne kliniği lan?
Klinik.
Ha evet yarrağı yersin bak söyleyeyim. Nerede?
Ya adam pref atıyor var ya. Eğimini çıktım ya. İki long var long.
<laughs> Söyleyemiyorum amına koyayım. Harbi yasak değil mi ya doktorların klinik falan tanıtması böyle şeyler? Öyle bir şey yasaklandıydı sanki. Yanlış mıyım?
Fatih.
Bilen var mı?
Amına koyayım iki tane long.
Lower.
Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın bak var ya çıldıracağım. Nereye gitti oğlum bu mermi? Lan adamın üstüne sıkıyorum, mermi anasının amına gidiyor kanka ya. Upper mid'e indi kanka, upper mid'e indi. Biraz oynaman lazım arkasından. Gitti artık kanka, hadi daha gitti adam ya. Helal. Lower girdi.
Lower girdi.
S A S abi kick yayın hayatında başarılar diliyorum ve kaçıyorum. Martıcım nereye kaçıyorsun yarram? Ey bayağı başarılar diledin kanka, çok başarılı oluruz artık sayende. At yarrağı seni. Ben de o zaman başarılar dilerim kanka herkese. Ha. Ama kimse başarılı nasıl olacak? Ha? Nasıl başarılı olacak kanka o insanlar o zaman ben onları yazıp gidersem yarram. Ben eyvallah.
ABR'si varsa atar mısınız beyler ABR'si?
A4 at.
Bana ne
SKIN.CLUB.
Skin Club'ı çok merak ettiğini duyar gibiyim. Skin Club'a girip günlük bedava kasaları açabilirsin. Skinleri upgrade ederek skinlerine değer katabilirsin. Ne? Hep aynı tarzdaki kasa savaşlarından sıkıldın mı? O zaman gir şu siteye ve farklı kasa savaşı modlarını dene.
Çılgın modu.
Savaştaki en leş skinleri çıkartan en cünüp oyuncu kazanır.
Takım modu.
Kanzini seç ve birlikte başka takımlara sert bir şekilde bas.
Paylaşım modu.
Bunda da bir şey kazanamıyorsan artık her ay değişen eventlara katıl. Kasa açarak kazandığın tokenları ister skin'e çevir, ister kasaya çevir. Ya da çekilişlere katılıp daha seksi skinlere ulaşabilirsin. Görevleri tamamlayarak kasa ve seviye kazanıp seviyelerle günlük ücretsiz kasanı daha da değerli hale getirebilirsin. Aşağıdaki linke tıklayıp %7 yükleme bonus kazanarak istediğin yöntemle yükleme yapabilirsin. İstediğin eşyayı çıkartabildin mi? Tıkla ve onu envanterine çek bebeğim.
A4 vardı.
Siktir et. Bir şey atma.
Olur sıkıntı yok.
Var bir tane daha atarım. Atayım mı? Kanka beni bırak kanka.
Geç kaldım.
Beyler tüneli almıyorsunuz veya almıyorsunuz. Mor hep AFK başlıyor. Niye?
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Yok ya. Olmuyor kanka yani. Niye hep amına koyayım birinin işi oluyor ya bizim takımlarda ya. Ne at yarra amına Martıyım ben. Karaya gidiyorum. LoL atacağız. Ya siktir git amcaya bak. Amına koyayım. Martısı. Abi ben de AP Karanil sikini ona güzel bir Namet Ak söyler misin? Nil Kara İbrahim Gil yap o zaman.
İskele var yok.
AWP Karanil'in adını Nil Kara İbrahim Gil yap, çok bence uyumlu olur.
Kral
Nasıl? Abi mor 31 çekerken oynuyor.
Aldım taraf var ya.
Vallahi bilmiyorum Haruncum, ben öyle olduğunu düşünüyorum ama 31 çekmediğini söylüyor.
Yes.
Bilgisayar sende
Kız arkadaşıyla konuştuğunu söylüyor.
Deagle, Deagle, Deagle.
Kardeşim kız arkadaşınla konuşuyorsan konuşurken de oynayabilirsin veya da bu amına kodumun oyununu. Ne oldu lan orası? Ha döllenmiş. Oynama kardeşim ya. İşin varken oynama, sonra oyna.
Sağlık.
Kral geliyorsun da.
Yanlış mıyım abi yani? Bak kaçtır B'den ölüyoruz. Top mid sağ var sol var.
Short geçmiş olabilir.
Short. Short.
Mid kapı, mid kapı. Xbox. Bana yardım etmen lazım. Short girmiş bir. Bir daha giriyor.
Short. Bir tane var.
Lower'da, lower'da biri.
Lower girdi.
Lower ve short. B'ye girmiş.
B tünel göster.
Bomba burada bu arada.
Solda. Kardeşim bu adam da niye ölmeme hilesi kullanıyor kanka bunlar?
Sağ Twix mi, sol Twix mi?
<laughs> Ulan Satan
Ortadakisi.
<laughs> Doğrudur.
Bey. Ulan Satan Bey ne komik adamsın ya.
Son el kız beyler.
Keleş isteyen var mı?
<laughs> Gece gece vallahi billahi ya. Öldürdü bizi ya bu <laughs> kerhaneci adam ya. Manyak herif ya. <laughs> Anal yalayanlar var mı? Şakayı. Kanka bu salakça smoke'ları kim atıyorsa karşıdan söyleyin atmasın ya. Çok pis kör oldum.
7 buçuk. Long arkası var.
Bak kanka 8 oldu. 2 tane Xbox short'a çıkıyor. Bak 8 oldu. 8'dir bu amına koyduğumun adamlarını vuruyorum. Amına koyduğum scope'una bir şey oluyor. Vurdum da ölmüyor adam kanka. Bir problem var yani. Arkanda upper mid var kanka. Oyna tek vurursun, diğeri de bir can zaten alırsın hemen.
Bana ne ondan ya.
Diğeri bir HP ya. Sağda.
Lan Green Box'a baksana. Allah'ım delireceğim.
Çöz çöz çöz.
Atsın onu, atsın onu, atsın onu, onu at çabuk. Aldın, aldın, aldın.
Ya basma sus da amına koyayım, adam duysun oynasın ya.
Helal.
99.
Tuşa basmış bağırıyor ya.
İşte bu kadar ya. Sikerler böyle adamı işte. Götünden.
Oğlum bu adam niye 0.25'te konuşuyor ya? Oğlum bunun ayarını kim elledi lan?
Belki adamın yayını küfürsüzdü. Niye küfrettin ki şimdi?
Küfürsüz mü?
Açık
Aga
Kanka
değilmiş. Açık
o
mute'ladım zaten ben onu ya.
değildi.
adamın canlı yayında küfür olmadan herhangi bir cümle kurulmuyor.
Sen...
Yayın açık değildi la.
Açık sarıyorum be işte.
Ben insanlara saygılı biri değilim. Hele de Ali Koç'a saygı duyacak hiç değilim.
<laughs> O sırada üstümde Fener formasıyla yapıyorum bu maçı.
Oğlum bu gibi karakteri mi lan bu adam amına koyayım?
Bir HP bir HP gelsene.
Bir İlkan diye bir bağır bakayım bir.
Short.
Kanka ahlama bir inlemeyin amına.
Çok.
Short.
Niye
Bombayı al, bombayı.
Mor mor short mor.
kocaman mı oldu?
Şu siktim bombasını al
Şortunu sikeyim bir dur ya.
Açıktı short.
ya.
Lan short mort yok, beni yemeyin.
İlkan beni sinirlendirme diye bir bağırsana kanka, aynı amına koyayım.
Çok konuşamıyorum. Ağzım dolu olduğundan değil, hastayım. Nice.
Geçmiş olsun.
Dar bizi yalayamazsın.
Ben de İzmir'deyim. <laughs> Anladın mı?
Ay.
Hasta hasta.
Hani o hasta ya, ben de İzmir'deyim hani. <laughs> Twitch'ten soru at Kick Daisy. Aa Megatron çok çok mantıklı bir hareket lan.
Bombaya
Nasıl aklına geldi?
Oğlum sen çok iyi düşündün lan kanka. Tünelde bir tane AK'li var. Nasıl aklına geldi lan bu Magetron? Gazi yayınları Delay koy fikrinden daha iyi amına koyayım bu. E dün attıysam demek ki bunu ben düşünebiliyorum değil mi kardeşim? 2 gündür atmıyordum. Dün attım, 2 gündür atmıyordum. Daha senin kuracağın cümleyi ben zaten sikeyim. Ben zaten sikeyim senin kuracağın cümleyi. Ayrı bir sikeyim onu. Ayrı parantez içinde sikeyim. Lan dün attıysam bu demek ki aklımda ben bunu düşünebiliyorum demek ki. Bu demektir ki bu.
Amına koydum.
2 gündür nasıl atmıyorum?
Son anımı bekledim ya çıkmak için. Tüh. Orospu çocuğu.
Ali Koç.
Hareketlere bak amına.
Ali Koç.
Heh.
Çözemez ya.
Ali Koç oyna. Oynamıyorsun, farkında değilim zannetme.
Kablolar bile sarı lacivert. Bak kablolar bile sarı lacivert. Burada bir oyun olabilir mi? C4'ün. Ali Koç buradan da açıklama yapar mı yarın?
Evet.
Oğlum ne oluyor?
Ali Koç'un açıklaması bu.
Bir Acun açıklaması da alalım o zaman.
Tamam işte ya yapı var.
Aynısını replay.
Yapı var, kapı var, sapı var.
Aynısını replay'le. <laughs> Hayır, aynısını replay'le.
Hile yapıyorlar. Hile yapıyorlar. Aa, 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 aa.
Evet, Acun açıklaması geliyor. 1 1 1 HP. Abi.
Hadi Sakso baba yaparsın.
Beni sen mi vurdun?
Evet.
Evet abi.
Beni sen mi iteledin? Ne yaptın bilmiyorum amına koyayım.
Şorta şorta şorta. Yalnızlığı bana sor.
Sigaramız diye ortak bir şey yok.
Mid kapıya geldi.
Altıma sıçtım amına koyayım. Ya kanka yarrak var orada ya. Ulan sen madem buradaydın neden ateş etmedin lan adama?
Doğru.
Daha şimdi çıktım amına koyayım.
Doğru soru.
Ali Koç hemen yapı mapı arıyorum, bir şeyler arıyor ya. Yeter ya.
Lan salak çocuk ya. Lan salak salak konuşma gerizekalı. Mal mıdır nedir ya? Oğlum nasıl kazanıyorum lan ben? Oğlum karşıda tanıyan biri olur da nasıl ghostlamaz lan? Oğlum bir şey yapın lan.
Beni sikti.
Helal. Kişi düştü.
Kum torbasında.
Amına koyayım kim vurur onu site'da? Site'da çık vur direkt.
Ben alacağım, bekle bekle.
Tamam. Bekliyoruz AP gelsin vursun onu.
Bekle, flash yok değil mi?
İçeri kaçtı, içeri kaçtı.
Yavaştan sızıyorum.
Sal bana.
İçeri kaçtı, içeri kaçtı. Merdivene geç lan, merdivene geç. Helal.
Bir daha var site. Kuruyorum. Short. Oğlum bak sikerim vurup durma lan beni.
Bu kadar arkadan.
Korktum sen o yüzden diye.
Ama
Mor elindeki bombayı bırakıp longa girdin galiba.
Drop isteyen var mı?
Yok karışım sağ ol.
çift flash mı gireyim?
Yok.
Magetron bak ağzını yüzünü bir sikerim tamam mı? Seni bir sikerim. Ağzını yüzünü döl içerisinde yayını izlemek zorunda kalırsın tamam mı? At yarra. Döllü döllü böyle buralarından aka aka. <laughs> Kanka hile değil bunlar falan yazarsın aşağı tamam mı? Ağzını yüzüne boşalttırtma bana. Story'yi zaten attım amına koyayım şeyde. Twitch'te.
Smoke.
Oğlum bir ses duydum. Ama nerede bilmiyorum. Lower the last. Abi ah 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 diye ses gelmişse.
Bana gelmedi.
Ali Koç'tan gel.
Tamam. Longa flash lazım arkadaşlar. Koşuyorum.
Zor. Atarım.
Amına koyayım kanka, bir saattir götümü sikiyorsun. Hayvan gibi anasının amından headshotlar atıyorsun. Yani gerçekten oyunu 8 kill'le mi tamamlıyorsun? İnanamıyorum ya. İnanamıyorum, bu kadar iyi sen nasıl 8 kill alabiliyorsun ya sadece?
Git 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 sarı git.
Abi bunlar sadece beni sikme hilesi yapıyor ya.
Gideceğim aga bir.
Ananın amına koyayım senin. Ya atacağım ya.
Aa short.
İki tane site var, bir tane CT var.
Aa bir de.
Abi bana P90 mermisini sıktığı yeri gördün mü? Tamam, vuramadığım anı siktir et de.
Gözünüzü kollayacağım diye geldim ben.
P90 ya abi bu karmaşa ne ama ya, bir şey anlatıyorum ya. Ya sikeyim sizin gibi takımı be birader ya.
Şimdi ninja yapacağım.
Adama neydi atarken mermi yedi.
Evet site'da.
<laughs> Ya sikeyim ananı birader. İyi vurduk kanka, helal.
Birkaç el daha devam edelim ya.
B boş.
Ben sana AK atayım, sen bana AWP at.
B boş.
Olacak bize amına koyayım.
Yok.
Helal.
Lower girdi gibi sanki, emin değilim.
Long açarız ya. Long yakın yok sanki.
Bombayı anasının amında bıraktılar.
Yapma ya.
Ya bombayı boş ver oynayalım o zaman.
Lan siktir git. Ya yürü git kanka sen amına koyayım, beni vurma hilesi yoksa bunda bir yarram bilmiyorum ya. Beyler B boş bir tane mid var la.
Koşarak çıktım oraya.
Ya sanki keleş olduğunu bilseydin. <laughs>
Sakso baba niye 0.25 hızla konuşuyor acaba?
Ya hastayım ben sana.
Sakso hasta ya.
Bana mı?
Evet Ali Koç, o taşşağını, Koç taşşağını yalarım.
Kapıdan vuruyorum bunu.
Yok ki.
Mor sen ne yapıyorsun?
Bırak ben alırım, bombayı getir.
Bir dakika.
Gitmem.
<laughs>
Kanka dur, manitayla konuşuyor.
Gitmem. He, aynen.
Helal.
Ha.
Başka yok, başka yok. Gir.
Şimdi girerim işte.
Short var, gidiyor site'ı, diğeri de T-base'de.
B rampada. Biri T'de T'de.
Short geçecek.
Öyle işte.
Short'e mi? Upper mid solda sarı, çık vur hemen. Hemen sonuna pref at.
Helal.
Ne oldu lan? Win'le falan başlıyor. Hayırdır amına koyayım.
Elinize sağlık. Çok güzeldi.
Eyvallah istiyorum. Senin de eline sağlık kral.
Nereye ya, bir el daha.
Sövdüm biraz da bireysel olarak algılama yani.
Tamam saksocu.
Hadi girelim.
Kişisel algılamayın yani küfürlerimi. Çünkü ben biliyorum amına koyayım. Ben sövdüğümü direkt ooo birader anamıza sövmüşsün diye geliniyor hemen amına koyayım.
Gümüş 15 rankı aldım.
Sanki kimse küfür etmiyor gibi.
Senin rankın yok mu?
Dedim ama ya ben ya
İşe yarıyor ki.
Ben işte böyle dal yaraklarla karşılaşmak.
Mr. Yorgun diye biri var dedim amına koyayım ama bak benim hayatta. Çünkü ben hatırlıyorum yani. Hatırladım ama. Ya mesela hatırlıyorum biliyorum ama işte onu bağdaştırması zor oluyor yani, anladın. Nasıl win aldık ya amına koyayım. Kanka niye ghostlamadınız? Enayi misiniz amına koyayım ya? Mallara bak, ghostlamadılar amına koyayım ya. Ne oğlum bunlar gibi enayiler de olmasa ya nasıl win alacağız bilmiyorum ya. Allah'tan böyle ghostlamayan enayiler var da kanka.